Minişler sınıfımıza yeni öğrenci geliyor. İyi seyirler dileriz. Evet çocuklar, beş ile beş toplarsanız on eder. Bunu da tahtaya hatta yazayım. Ah, gelebilirsiniz. Hocam merhabalar. Ee, sınıfımıza yeni öğrenci geldi de. Aa evet. Bahsetmiştiniz. Evet gelsin. Gelebilirsin. Merhaba öğretmenim. Ah merhaba tatlım. Ne kadar şeker bir şeysin sen öyle. Ee, arkadaşınızla tanışın. <clears throat> Çocuklar arkadaşınıza bakın. Müdür öksürmene gerek yoktu zaten. Ee, merhaba arkadaşlar. Bu sene sizinle olacağım için çok mutluyum. Benim adım Turta. Annem mühendis. Pardon, babam mühendis. Annem doktor. Ve bu sene birlikte geçireceğimiz için gayet çok ama çok mutluyum. Evet, tanıştığıma memnun oldum herkese. Tamam çocuğum, boş yere oturduysan biz toplamayı işliyorduk. Ee, de, ay, defterim var mı? Yok öğretmenim. Tamam o zaman ben öğretmenler odasından sana getireyim. Bakın çıtınız çıkmıyor. Woohoo! Dımdıs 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 dımdıs. Hihi. Oo, vay canına. Neyse. Dımdıs dımdıs. Neyse ben böyle şeyler yapmıyorum. Üf, acıktım ya. Üf, bir acıkmanı keser misin? Sen de uyuma. Gözlerine bak, kapa. Kapalı. Bugün Türkçem hiç iyi değil ya. Neyse annem havuç koymuştu, onu yiyeyim. <coughs> Boğazıma kaçtı. Neyse. Çok hızlı yersen tabii boğazına kaçar. Allah Allah. Al kızım defterim. Herkes yazsın lütfen. Hop, ben de defterimi çıkarayım. Ben de çıkarayım bari. Tavşik, senin önünde ne var yavrum? Hocam yemek. Yam, yam, yam. İster misiniz hocam? Çocuğum dersteyiz. Teneffüste yersin. Kaldır onu. İf hocam ya. Hı. Altta hihi. Altta yersem daha iyi olur. Hihi. Hocam tavşik kaldırmıyor aç tavucunu. Bir kere öğretmenim diyeyim bana. Ve tavşik seni bu son ayarım yavrum. Üf, tamam öğretmenim. Ya bir sussan olmuyor mu ya?
Herkes yazar. Evet çocuklar, yazdıysanız e, ne yapsak ne yapsak? Dırırın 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 dırırın. Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı. Ah, teneffüse çıkabilirsiniz. Ee, arkadaşlar ben sizinle tanışmak istiyorum da sıraya geçin. Woo. Tanışma sırası. Gerçi bunu hiç duymadım. Neyse ya, ben dümdüz geçeceğim. Ee, benim adım... Benim adım... Benim adım bilen var mı? Kendi adını unutuyor ya. Senin adın Kıvırcık. He, Kıvırcık benim adım. Bay bay. Kanka geliyor musun? Geliyorum. Benim adım Pompon. Gel. Düşmüşsün. Neyse gel ya. Merhaba, benim adım Çilek. Ah merhaba, benim adım da Tırta. Ben Kiraz. Ben Böğürtlen. Ben Kahve. Ben Tavşiş. Zaten belli. Senin adını asla unutmam. Herkese tanıştım. Memnun oldum ben de Turta. Gel hadi çıkalım, sana her yeri göstereyim. Kantin falan. Ya bir şey diyeceğim. Biz kantinden yiyecek alıyor muyuz? Hayır, bazen tost alıyoruz ya. Hatta ben alacağım ya. Kızlar biz de sohbet edelim bari. Evet. Teneffüs biter. Dırırın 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 dırırın. Sevgili öğrenciler, ders zamanı. İyi dersler. Koşun koşun. Sınıfa hemen alıştım bakıyorum da. Alışmaz olur muyum? Ben de hemen yerime geçeyim. Neyse kızlar, devam ederiz belki. Ama bu son ders. Ay zaman ne kadar da hızlı geçmiş. Ay hapşu. Dışarı çıktık ya, üşüttüm. Ama dışarısı çok güzeldi. Yağmur yağmış. Çocuklar, dersimiz Türkçe. Hadi bakalım ee, bu sefer de ne yapsak? Ne yapsak ya? Metin okuyalım. Evet. E, Turtacığım oku bakalım. Cumhuriyet. Canım Cumhuriyetim. Güzel Cumhuriyetim. Tatlı Cumhuriyetim. Birazcık saçma olmuş. Neyse. <clears throat> Merhaba. Merhaba Cumhuriyet. Gözümden güneşin, güneşin bolluğuyla. Merhaba. Ay, birazcık saçma oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neyse. E, tamam. Pembiş sen de diğer sayfayı oku. Tamam hocam. Merhaba. Güneşi selamlayalım. Merhaba diye. Arkadaşlarımızı selamlayalım. Merhaba diye. Öğretmenlerimizi selamlayalım. Merhaba diye. Merhaba güzel Türkçem. Türkçemin dilisin sen. Merhaba. Çıkma saati gelince. Neyse çocuklar, çıkabilirsiniz.
Sevgili öğrenciler, çıkma saati. Ay, ay kitabımı unutuyordum. Canım kitabım. Neyse ben de çıkayım. Ben de. Ben de çıkıyorum. Hadi gelin üçlü grup. Neyse ben de sonlandırayım. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Sizi seviyorum. Bay bay.